Trabzonspor transferde hareketli günlerden geçiyor. Sikan'ı Anderlecht'e satan Bordo Mavililer, Ahmed Kutucu'yu da renklerine bağlamak istiyor. Trabzonspor'un genç yıldızı Christ Inao Oulai ise transfer piyasasının en gözde isimlerinden. Galatasaray'ın Ahmed Kutucu artı 30 milyon euroluk teklifine Bordo Mavililer cevap verdi. Karadeniz ekibi, Fildişi Sahilli futbolcu için rekor bonservis belirledi. Galatasaray'dan Ahmed Kutucu'yu kadrosuna isteyen Trabzonspor, Sarı Kırmızılıların Oulai'ye olan ilgisine de cevap verdi. Bordo Mavililerin 19 yaşındaki futbolcu için istediği rakam dikkat çekti. Sözcü'de yer alan habere göre Oulai için Galatasaray, son olarak Trabzonspor'a Ahmed Kutucu artı 30 milyon euro teklif etti. Bu teklifi düşünmeden reddeden Bordo Mavililer, Oulai için bonservisi belirledi ve bu rakamda indirime gitmeyecek. Trabzonspor'un Oulai için 50 milyon euro bonservis belirlediği aktarıldı. Bordo Mavililer bu rakamın altına inmiyor. Trabzonspor, Oulai'yi sezon başında Bastia'dan 5 milyon euroya renklerine bağlamıştı. Genç futbolcu, Trabzonspor formasıyla çıktığı 11 maçta 2 gol eksi 3 asistlik skor katkısı verdi.